Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış Berk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni tanıştığım arkadaşım Karen'le tanıştım. O size merhaba diyecek.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün Barış'ın kanalına video çekeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu soracağım. Eee e, kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Ve bildirimleri açarsanız çok gerçekten çok mutlu olurum.
Şu an Barış'ın
Ve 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 he, şimdi arkadaşlar abone sayımız yüz otuz beş, lütfen yüz otuz dokuz olsun. Evet, evet arkadaşlar. Hedefimiz yüz otuz dokuz abone. Hadi bakalım.
Arkadaşlar burada Barış'ın yanındaki pembeli çiçekli kız benim.
Evet.
Gel Barış, saklambaç oynayacağız ilk.
Tamam, geliyor. Evet.
Çok gelişmiş lan buralar. Barış, burada pizza kulesi vardı. Lan bize para vermedi.
Ama bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. P K X'de güncellenmiş.
Aa evet, güncellendi doğru. Barış, hadi gel saklambaç oynayacağız. Nereye sayacaksın?
Ee, şey sayın, neredesin? Neredesin?
Burada yer. Bence araba alabiliriz.
Ha. Bir şey diyeceğim.
Ya da...
Nereye sayacağız biliyor musun? Saklambaç oynamak için. Gel. Arkandayım. Arkandayım.
What is this? Bir tane mi kaldı?
Bir şey diyeceğim.
Aa, ücretsiz kutum var.
Kız beni takip ediyor. Kız beni takip ediyor. Kız beni takip ediyor.
Hangi kız?
Şuradaki.
O benim.
Gelsene.
Tamam geliyorum bir dakika.
Nereye sayacaksın gösteriyorum.
Geldim. Nerede sayacağım?
Am, şuraya sayacaksın. Buraya.
Tamam. Geçen sefer sende kalmıştık ama.
Olsun.
Tamam sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
Şeye kadar, otuza kadar, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar babamın babamın yeni okulu var. Burası e, Yelki'de bir o, o, okul. Şimdi ben şu burada buradayız.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Yelki'deyim şu an. Ve arkadaşlar e, fe, e, Akademi Fen Bilimleri diye bir tane burası var Yelki'de. Ben de buradayım işte. Neyse.
Barış bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Ya neden bakıyorsun?
Bakmadım, tamam. Sadece ucundan baktım. Şimdi seni sobelemek istiyorum. Barış, bir tane ipucu verir misin?
Bir tane evin oradayım.
Ben kendi evindir.
Hayır.
Nerede Barış senin evin?
Şu an Karen beni hiç bulamıyor.
Belki bulurum Barış, emin olma. Barış, gördüm seni, sobe.
Nasıl?
Sobe, sobe, sobe. Direkt görünce bulduğumuz yeri bulamıyoruz.
Ben buldum bile.
Tamam, sobe, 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 sobe. Sobeledim bile Barış. Sobe. Burayı saymıştım. Sobe.
Buraya.
Sobe saymıştım.
Buraya da. Buraya da.
Burayı saymıştım. Sobe, sobe.
Bur sobeledim ben bile.
Barış, sobeledim.
Ben sobeledim.
Ama Barış, direkt koşma olmasın.
Ben
Koşamıyorum ben. Hadi Barış.
Ben koşabiliyorum.
Barış, sen say hadi. Hadi Barış.
Ama kolay bir yere saklan. Tamam.
Hadi. Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Lan ev silindi. Ev silindi. Neyse şöyle sıfırdan sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, ay. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Şu an bir tane evin içindeyim. İpucumu verdim.
Hangi renkli?
Um, rengini söyleyemem. Sana bir tane ipucu verdim sadece.
Aa, bir tane evin içine girdim yanlışlıkla. <laughs>
Ya benim evim ya da senin evin. İkisinden birindeyim.
Benim evime gidiyorum şu an. <laughs> Neredesin? Seni bulamıyorum.
Barış, ben senin evinde değilim yalnız. <laughs>
O zaman evime gireyim.
Tamam, evine gel.
O zaman orada mısın? Bir bakayım. Yok değilsin. Aa, buldum seni.
Ay benden önce koşuyor bu. Yanlış koştum, yanlış yere koştum. Senin evine birisi girdi.
Evet, evet, evet.
Spice, spice, spice. Here go spice. Nereye koştun?
Dur.
Sen nereye koymuştun ya? Tamam, sobe, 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 sobe. Sobeledim.
Söyleyemedin.
Sobeledim. Evin oraya gittim. Sobeledim. Tam geri geldim. Sobe, sobe, sobeledim. Barış sobeledim bile. Bir daha sayacaksın. <laughs>
Yo, bulamadım.
Ya bu adam kim ya? Hadi gel arabayla arabayla geçelim.
Seviye atla.
Hadi arabaya gidelim.
<laughs> Buldum seni vallahi buldum.
Benim arabam var gel. Barış gel, benim arabam var.
<laughs>
Gel benim arabam var. Seni arabamla gezdireyim.
Tamam.
Barış hadi meydandayım gel. Meydanda seni bekliyorum.
Ya
Kaçıncı seviyede bu? Bir saniye.
niye oradasın?
Şu an buradayım Barış. Buradayım. Meydandayım.
Hı?
Meydanda arabaların yanında.
Sudenaz mı? Mete Kayagil Sudenaz.
Dur tabletimi şarj edeceğim. Şarj etmem konuş
Neredesin?
Meydandayım.
Ama meydanda nerede?
Tam meydanın önündeyim tam.
Ortadasın yani.
Ortadayım.
Hadi bakalım.
Hayvanımı koşturuyorum Barış.
Hı, tamam. Ben meydana geliyorum şimdi.
Tamam gir. Tam meydana geldin mi? Barış buradayım bak.
Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Gel.
Seni gördüm.
Aa, neredesin gel. Şimdi ne yapacağız?
Geldim işte.
Spike mı o? Baksana Spike'a çok benziyor.
Ne?
Spike'a ikisi de çok benziyor bir şeye. Bu Spike'a benziyor. Bu da neydi şu ellerini vuran var ya, Henry'nin şeker dükkanında Spike.
Spike. Yani Brawl Stars'taki.
Brawl Stars'taki bir tane ben, ben gibi koş. Bendi'ye benziyor.
Bilmiyorum.
Benzettim. Şimdi ne yapacaktık? Araba alacaktık. Gel araba alalım.
Dur.
Reklamda izleyip araba alacağız, tamam mı?
Neredesin?
Buradayım. Bak araba şunu alacağız.
Tamam alıyorum.
Ben burada hala meydandayım.
Tam kiralıyorum arabayı. Yanıma gel.
Neredesin?
Kiralıyorum. Ya arabaların yanındayım.
Neredesin?
Az önce geçtiğimiz yer var ya. Köprünün oradayım.
Hmm, tamam.
Yanıma gel, seni bulmam daha kolay olsun.
Geliyorum.
Barış, buraya gel.
Geliyorum.
Barış, nereye uzaklaşıyorsun? Gelsene.
Geliyorum.
Kaybolma bak sonra. Kaybolursan iki saat uğraşıyorum. Araba kiraladım, gel Barış. Barış, otur arabama. Alo Barış.
Tamam geliyorum.
Barış, araba kiraladım, gel hadi otur. Bekliyorum seni.
Oturuyorum.
Of, yine birbirimiz.
Oturdum. Oturdum şu an.
Tamam gel. Barış'cığım seni şu an çok güzel yerlerde gezdireceğim.
Ne?
Bak buradayız.
Aa. Hmm.
Güzel bir lila renk parkurunda gezdiriyorum seni.
Hı hı.
Barış birazdan nereye gideceğiz söyleyeyim mi?
Nereye?
Ay çarpacaktım az kalsın ağaca. Birazdan sahile gideceğiz.
Aa, telefon mu? Yeni mesaj.
Telefonum var.
Merhaba.
Ben buradayken telefonla konuşabiliyor muyum? Konuşamıyorum. Alo Barış.
He.
Duyuyor musun beni?
Evet.
Barış'cığım sana bir şey soracağım.
Söyle.
Barış birazdan sahilde bulaşıyoruz. Şimdi ilk önce birbirimize bir tane hediye alacağız.
Sahile mi?
Mesela dondurma filan. Aa dur, veremiyoruz doğru.
Oo. Dur şöyle yapayım. Zık zık zık.
Barış senin telefonunda şey var mı, Roblox?
Var.
Tamam senden bir şey isteyeceğim.
Hı.
Birazdan sen şeyden gir. Ee, senin ya da boş ver ya.
Tamam.
Videolar arasında olmaz.
Hı hı.
Bak sahildeyiz.
Dur, kedim nerede? Kedim.
Kedin şu an arkadan bizi takip ediyor.
Dur. Dur.
Kedin arkadan beni ta- bizi takip ediyor bak.
Dur, dur. Dur, dur, dur.
Bak.
Birazcık yürü, birazcık yürü.
Bak kedi burada. Gördün mü?
Birazcık yürü.
Yürüdüm. Bak kedin arkada.
Dur birazcık yürü, birazcık yürü.
Yürüyorum, kedin arkada.
Dur.
Kedin bak arkada, görmedin mi?
Tamam. Dur.
Çüş Barış.
Tamam.
Aa, Barış. Şu an önümü göremiyorum.
Tamam.
Tamam.
Kedim oldum. Kedim oldum.
Kapatacağız birazdan, senden bir şey isteyeceğim.
Tamam.
Barış, plaja gidelim mi?
Olur.
Tamam, neredesin Barış?
Ben portala girdim.
Portala mı girdin? Yuh Barış. Ben de girdim yanlışlıkla.
<laughs>
Portala girmeyeyim dedim, girdim.
Barış sana komik bir anımı anlatacağım.
Aha neredesin?
Geliyorum. Dur.
Du, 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 du.
Geldim, aynı yerde miyiz?
Yo.
O onuncu seviye oldum. Ödül geldi.
Nasıl yani? Aa sen aynı yerdesin.
Ama sen şu an burada değilsin tatlım.
Gelsene.
Hadi gel dışarıya çıkalım.
Ben dışarı çıktım bile.
İnsanlar Çıktın mı? Uf, yandım Barış ya.
Çıktım.
Barış sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Hiç güneş kremi yerine vazelin sürdün mü?
Yo.
Ben bir kez küçükken denizde annemin çantasına attığı vazelini güneş kremi zannederek sürmüşüm ve denizde yüzerken her tarafım yanık olmuş.
Aa.
Çok acı bir şey. Barış, sen galiba benim dünyamdan çıktın.
Yo.
Şu an ben aynı dünyada değiliz. İstek at. Ve gel Barış. Sahile gideceğiz çünkü. Hızlıca gel. Hızlıca gel, sahile gideceğiz Barış.
Tamam.
Tavşanımı yürüttüm. Tavşanım ne yapıyor acaba? Tavşanımı çağıracağım.
Neredesin?
Buradayım. Meydandayım.
Zaten ben meydandayım.
Şu meydanın diğer köşesine baksana.
Hı. Hangi?
Buradayım bak. Gördün mü beni şu an?
Heh.
Üstüne binme şeyi çalışmıyor hala. Neyse tavşan sen git, biz denize gideceğiz çünkü.
Gördüm seni.
Tamam gel. Geldim ben.
Geldim.
Barış neredesin? Ha buradasın. Tamam Barış. Gel Barış yanıma.
Geliyorum.
Birazcık denizde yüzüp... Bu ne?
Hı?
Bu ne? Allah'ım bu ne?
Oha!
Aşırı iyi bir şey. Tamam geldim geri.
Ne o? Edu!
Şimdi Barış seninle beraber kazmayla kazma yapacağız. Gel yanıma.
Neredesin?
Üste çıktım.
Bir tek aa.
Hadi.
Geliyorum.
Kaldıracağız.
Aa, düştüm düştüm.
Düşme Barış, düşme.
Geliyorum.
Ben atladım bile aşağı.
Geliyorum.
Atladım bile aşağı. Gel benimle, madene gideceğiz. Madende de var aynı şey.
Aldım.
Madene de koymuşlar aynı şeyi. Bu ne? Kocaman bir tane T-Rex.
Ne? Oha.
Hadi madene gel. Sana göstermiştim ya geçen gün madene.
Neredesin?
Madendeyim. Günaydın Barış.
Neredesin?
Madendeyim. Altı atla.
Ma Ne şurada oradasın.
Bak şuradaki delikten içeriye gir.
Geliyorum.
Barış galiba aynı dünyalarda değiliz. Seni görmüyorum.
Ben seni görüyorum.
Ha gördüm seni, tamam. Şu T-Rex ne acaba ya?
Ben buradan nasıl çıkacağım acaba?
Sen kazma aldın mı?
Aldım.
Tamam. Kazma aldıysan sıkıntı yok. Of şu an kırk tane şey toplamam lazım. Barış çekil. Barış şu an çok komik bir şekilde kazma kırıyorsun. Kedim madene girebiliyor muydu senin ya? Aa sıkıştım. Barış sıkıştım çok fena.
Benim kedim de gelmiş.
Senin kedin madene girer. Çünkü madene girmeyen kedi yoktur.
Benim kırk üç tane şeyim oldu. Mücevherim oldu.
Barış iyi ki geldin. Bugün kitap okumaktan kaçtım. Of.
Nasıl ya?
Sen nasılını sorma.
Aldım. elli bir tane oldu. iki yüz de bittiğinde benim olacak. Mücevherler. Benim olacak.
Tamam ben şey almaya gidiyorum. Bay bay Barış. Dışarıya çıktım. Birazdan yüzeceğiz.
Ben iki yüz tane alacağım.
Tamam iki tane alabilirsin, sıkıntı yok.
Neden hep sıkıntı yok diyorsun?
Çünkü sıkıntı olmuyor. Bir tane alalım.
Aldım. elli üç.
Abi. Eldiz efekti geldi. Sağ olasın kardeş. Şimdi denizde azıcık yüzeceğim.
Abi tamam.
Gelecek misin Barış?
Gelirim.
Mayam yok. O yüzden elbisemle yüzeceğim. Barış neredesin? Seni göremiyorum. Gel artık.
elli oldu benimki.
Tam elli olunca gelmen lazım. kırkta bitiyor zaten. Sen elli de yapabilmişsin bak. Barış seni bekliyorum hadi.
Neredesin?
Hadi al gel öyle gözükeceğim.
Hı?
Al gel öyle gözükeceğim.
Oradasın.
Göremedin ki. Ha ha ha.
Gördüm seni, gördüm.
Tamam.
Ama şu an neredesin?
Şu an neredesin? Seni göremiyorum. Aa, oradasın. Gördüm.
Göremedin ki.
Gördüm.
Gördün cidden.
Gördüm seni.
Barış.
Hı. Gördüm. Seni gördüm şu an.
Tamam Barış gel. Ha buradasın tamam. Kazmanı koydun mu?
Koydum.
Tamam. Dur ben alayım.
X'e bastım, X'e.
Tamam. X'e neden basıyorsun?
Allah! Gene kazma alayım mı?
Videoyu bitireceğiz tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmek bulunmaktayız.
Dur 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 dur. Hmm.
Barış halen daha yüzmeyi mi bekliyor?
Yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ee, e, eğer e, videomuz bu kadar. Eğer kanalıma like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi bye bye.